Arkadaşlar merhaba. Lexus'un ardından şimdi Volvo'da asla girmez, girmemeli denilen bir sınıfta tüketicilerin karşısına çıkıyor. Ne dediğinizi düşünüyorum ben de. Evet, minivan M P V sınıfında yepyeni bir sınıfta e, Volvo ikonik İskandinav tasarımını, doksan altı yıllık marka kodlarını ve gerçekten ev gibisi yok yaklaşımının yola çıkan hali olarak önümüzdeki günlerde satışa sunmaya başlayacak. Volvo E M doksan ile M P V sınıfına, M P V segmentine yeni bir standart getirmeyi hedefliyor. Muhakkak pek çok sınıfta yaptığı gibi. Tamamen elektrikli Volvo E M doksan köşeli çizgileriyle eski Volvo hatlarının yeniden yorumlandığında nasıl farklı bir tasarıma dönüşebileceğinin de aslında bir ispatı gibi. Elektrikli diğer Volvo'larda olduğu gibi E M doksanın da ön tasarımında radyatör ızgarası yok. Alışa geldiğimiz o havalandırmalı radyatör ızgarası yok. Kabartma noktalarla böyle farklı yerlerde tamamlanmış, ortasında ışıklı, ışıkla desteklenen, L E D'le desteklenen Volvo logosunun da olduğu ön görünüm aslında üst köşeleri de yerleştirilen L E D ışıklarla beraber bambaşka bir kimliği ortaya koyuyor. Arkada da yine ışıklı büyük bir alan var. E M doksanı uzak doğu markaları gibi gösteriyor ki zaten modelde Çin'de üretiliyor. Bu yönüyle de uzak doğulu olması çok da şaşırtıcı değil. Yan tasarımda köşeli büyük gövdeyi cam ışıkla ve ışıklı alanların şık hale getirdiğini söylemekte fayda var. Yoksa çok iri duran bir gövde oluşuyor, ortaya çıkıyor. Arka kapıların sürgülü olduğunu da söylemeye gerek yok sanırım. Tamamen elektrikli bir otomobil olan Volvo E M doksan, yedi yüz otuz sekiz kilometre kadar uzayabilen bir menzille, yüz on altı kilowatt saatlik bataryayla, e, ve yine iki yüz kilowatt saat yani yaklaşık iki yüz altmış beygir gücün üzerinde bir elektrikli motor serisiyle ortaya çıkıyor. Sıfırdan yüz kilometreye de sekiz nokta üç saniyede uçabiliyor, çıkabiliyor bu otomobil. E M doksan birinci sınıf ses kalitesi, ses yalıtımı ve yol gürültüsü engelleme teknolojisi sayesinde çok konforlu bir seyahat vaat ediyor. E, havalı süspansiyon, sessiz lastikler de yine E M doksanı markaya uygun bir minivana dönüştürüyor. Ayrıca bu modelde yol gürültüsünü en aza indirmek için yirmi bir adet Bowers Wilkins hoparlör ile optimum ses kalitesi de sağlanıyor. Kokpitte Qualcomm Teknoloji'nin Snapdragon adı verilen bir yazılım altyapısı var. Bu platformlar sayesinde sesli asistanlar, etkileşim sistemleri, işte dokunduğunuzdaki o hız vesaire hepsi çok iyi düzeyde bir konfor, kalite ortaya çıkartıyor. Sürücü için on beş nokta dört inçlik bir bilgi eğlence ekranı. Ayrıca tavana monte edilmiş yüksek çözünürlükte on beş nokta altı inçlik bir ekran da araç içindekilerin eğlence ve bilgi modu olarak dikkat çekiyor. Bu aynı zamanda iç mekanı gerektiğinde bir business havasına sokmanızı sağlıyor. Kamerayla bir iş toplantısı da yapabiliyorsunuz bu sayede.
Bunlar ve daha birçok özellikle birlikte Volvo E M doksan Çin'de üretilip öncelikli olarak önümüzdeki dönemde Çin pazarına satışa sunulacak. Sonrasında bence pazarlardan gelecek talebe göre de bu otomobili Avrupa başta olmak üzere, Amerika başta olmak üzere farklı pazarlarda görebileceğiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.